Diyarbakır'da bardak çay yok, demlik çay ise 800 TL'yi buldu. Sur içindeki tarihi On Gözlü Köprü çevresindeki kafeler yüksek fiyatlarla gündeme geliyor. Köprü çevresindeki kafelerde bardak çay satışı yapılmazken demlik çay fiyatları ise 250 liradan başlayıp 800 liraya kadar çıkıyor. Vatandaşlar bu durumdan şikayetçi. Denetim çağrısı yapıyor. Ama denetim yok. En son Ticaret İl Müdürlüğü bir denetim yapmıştı. Ama görünüyor ki o da bir fayda sağlamadı. Vatandaşlar özellikle yüksek fiyatlardan dolayı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bulunuyor. Denetim yapılması beklenen Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin ise son zamanlarda herhangi bir denetim yaptığı açıklanmadı. Vatandaş tepkili ama denetim maalesef yok. Sadece çay fiyatları değil, diğer ürünlerin de yüksek fiyata satılması vatandaşları çileden çıkartıyor. Alanda yaklaşık 15 işletme varsa bunun 12'si yüksek fiyatlardan hizmet veriyor. Bu durum özellikle Diyarbakır'ın turizmini de ciddi anlamda etkilemekte. Diyarbakır'a gelen yerli ve yabancı turistlerin %90'ı tarihi On Gözlü Köprü'ye uğramadan şehirden ayrılmıyor. Bu durum karşısında bu yüksek fiyatlar sadece yerli halkı değil, turistlerin de ciddi tepkisine neden oluyor. Ayrıca alanın sit alanı olduğu da düşünülürken bu konuda Büyükşehir Belediyesi'ne sorduk. Alanın sit alanı olup olmadığını ve alanda ruhsat açılıp açılmadığını da sorusunu yönelttik. Bize verilen cevap ise şöyle: özellikle Dicle Nehri kenarında bulunan alanların sit alanı olduğu ve oralarda iş yerlerinin açılmasının mümkün olmadığı belirtildi. Fakat son dönemde alanda ruhsat veya ona benzeri bir belge alınması için farklı bir yöntem bulunduğu farklı bir kaynaktan öğrenildi. Özellikle vatandaşlar başta On Gözlü Köprü çevresindeki fahiş fiyatlara ve tarihi Sur içerisindeki esnafa denetim çağrısında bulunurken bu durumun Diyarbakır turizminde ciddi anlamda etkilendiği belirtiliyor. Bu konuda yetkililerin bir açıklama ya da bir denetim seferberliği başlatılması ise bekleniyor.